Oriental Poison.
Merhaba hocam, bu Minecraft'ta Modlu Survival'ın ilk bölümüne karşınızda. Yok lan, ne ilk bölümü kanka, bu kaçıncı bölüm?
Çok hey lan, ilk bölümü niye dedin?
Ee, işte üçüncü mü ne bölümüne karşınızda arkadaşlar, yanımda bu sefer aşağımda Furkan var ya da üstünde Furkan var. Merhaba.
Aşağıda üstünde. Merhaba canım. Nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
<laughs> Ben de iyiyim.
<laughs>
Gençler, şimdi sizin için çift facecam yapmaya gayret ediyoruz. Eğer şu an çift facecam varsa, e, aramızdan birisinin yoksa facecam ya da hiçbir facecam yoksa bunun için sizden ilk önce özür dilemek istiyoruz.
Gayet. Dü- Bak şöyle demek istedi. Mesela ben yoksa Furkan da yoktur dedi. <laughs>
<laughs> Evet. Yani ya vardır ikimiz ya da ikimiz yokuzdur. Yani çift facecam varsa işte bayağı büyük bir like patlaması istiyorum.
Varızdır büyük ihtimal ya.
Yoksa da büyük bir like patlaması istiyorum sizden. Şimdi ben bayağı bir yoncu topladım. Ee, kanka şimdi tüm çalılıkları aldım.
Ne zaman topladın lan? Game Mode'dan aldın değil mi lan?
Allah çarpsın.
Lan! <laughs>
Beyler Kur'an çarpsın bak kanka, buralar tertemiz bak. Görüyor musun?
La, yok yok, videonun önünde topluyordu.
Evet.
Ben şey, içeride bir yerlere gittiydim. Sen o sıra onları mı topluyordun?
Aynen kanka, sen çatıyı yap. Ee, ben de burayı toplayayım zaten hiçbir şey.
Tamam. Oğlum çok büyük lan bu.
Ne lan?
Bir de niye iki ayrı renkte yaptık burayı biz?
Bilmiyorum ki. Bilmiyorum ki.
Sen yaptın lan hep.
Kanka şimdi ırkçılık yapmayalım dedim.
Ezdik.
Irkçılık yapmayalım dedim.
Hepsinden renk lazım dedin.
Aynen. <clears throat> Oo, bayağı yoncu çıkıyor bana ya.
Düşünceli adam. Düşünceli adamın hali başka oluyor.
Tabii ki. Oo, Diamond Varax çıktı bende.
Şey yok mu bende ya? Balta, balta, balta.
Bura.
Odunumuz yok. Sende odun var mı?
Var var. Ama topla topla yok, ben yetecek kadar yok. Ke
Aa bekleyin şey arkadaşlar, katalogu alın demişsiniz yorumlarda.
Aynen, katalogu Game Mode'da
Ağzını kırayım. Kılıcım bile yok. Şunu öldür. Aa ben yumrukla öldürürüm ki bunu.
e, katalogu işte alabilirsiniz falan demişler kanka.
Game mode'dan aldık o yüzden.
Aynen. Bunu söyleyelim de yani.
Evet.
Şimdi.
Şimdi o yüzden şey yapalım. Katalogdan e, pointimiz yetiyorsa.
Kanka giderken yoncu toplayarak git de şimdi.
Aynen işe yarıyorlar. Ha iki yüz elli senin pointin kaç?
Aynen öyle.
Ekranda ne kaç yazıyor?
Bir.
Yuh.
Nerede la o, level yerinde mi?
Yok, point point bak. Ekranda bir yerlerinde yazıyordur. Point.
Sen de nerede yazıyorsun söyle, millet şimdi lan laf atacak. Ha, iki yüz.
Ha tamam. Aa iki yüz elli lazım ya. Keşke ben de sana atabilsem, şey yapsak.
Nasıl onu kasıyoruz?
Mob falan öldürerek. Şu elimizdeki zırhları satarak da
Bekle. Kanka bizde hiç olmadı mı? Hiçbir süper kahraman tamamlayamadık mı ya?
tamamlayacağız ya bu bölüm büyük ihtimal. Bu bölüm tamamlarız.
Hadi o zaman.
Ama iki yüz elli puan olmamız lazım.
Kanka ben Iron Man veya Hulk olmak istiyorum.
Ya artık hangisi varsa bakarız. Hangi
Gel gel bak, bende şunlar var bak. Ee, aa Iron Man olabiliyorum kanka.
en çok parça.
Yok, Iron Man gövdeli lazım. Ama bu da olur.
Bak e, yok lan. Iron Man sende ne, nesi var Iron Man'in?
<laughs> Bak pantolonu ve kafalı.
Pantolonu ve kafalı mı var?
Evet.
Tamam şey o zaman. E, gövdesiyle ayakkabısı lazım bize bir de. Bir de başka bir şey varsa o da lazım da başka bir şey var mı bilmiyorum.
Onun yumruğu falan yok mu buraca?
Yok, olmaması lazım.
Ee, başka Batman'inki var. Batman'in pantolonundan ayakkabısı var.
Nerede lan sen?
Pax var.
Şey yapsana, şunların hepsini şu chest'e doldur ya.
Al koydum. Bir tane yıldız çıktı point diye. Aa, point çıktı abi.
Ha, kaç oldu şu an point'in?
Kullanayım mı o point'i?
Oğlum şuraya sadece süper kahraman şeylerini koy ya.
Şu point'i nasıl kullanacağım kanka?
Neyi? Bu ne lan?
Point.
Oğlum biz nasıl kullanacağız bunu?
Bilmiyorum ki. Şunu.
Allah Allah. İlk defa gördüm lan bunu.
<clears throat> Şimdi millet biliyordur ama biliyor musun onu? Şimdi kanka.
Bakayım.
Donatello'nun var. Wolverine'in var.
Şimdi bir anda yere koyuyormuşum, patlıyormuş her yer falan böyle.
<laughs> Yok artık.
<laughs>
Kanka ne yapalım?
Oğlum bu bölüm şey ya, büyük ihtimal yapamayız. Point lazım bize şu an.
O zaman biz biraz saldırı yapalım mı?
Evet, bir yerlere gidelim. Ya şeyi sonra da yaparız. Çatıyı.
O zaman bekle. Hı.
Aa, envanterim çok dolu.
Kanka buradan güzel bir zırh alacağım ben.
Oğlum ya ben koyuyorum bu bozu.
Dur kanka zırh oğlum en güzel zırhları almışsın.
Burada sadece süper kahraman şeyleri olsun.
Alalım giyelim ama.
E giy canım, ona bir şey demiyoruz.
Ghost'larınkini alayım. Başka Thor'un maskesi güzeldir. Ee, <laughs> Spider'ın şeyini alalım.
Adam seçip beğenip alıyor ha. Ona göre. Yoksa almayacak.
Bir de hangisini alayım?
Ee, başka ne var?
Tier beş, Tier beş daha iyi değil mi?
Ben diğerlerini bırakıyorum şeyleri.
Kanka Tier beş, Tier Tier beş daha iyi değil mi?
Yan chest'e bırakıyorum.
Tier Tier.
Bilmiyorum. He tabii lan, tabii ki de daha iyi. Hangisi ki o?
Kanka zırh.
Ya fark etmez o fazla.
Tamam şu an ben çok iyi oldum.
Tamam.
Bak süperim ben. Şu kaç vuruyor kanka?
Tamam. Ya, vurmuyor ki. Vuruyormuş.
İyi mi?
<laughs> Birbiri gidiyor lan. Yok. Boş ver ya. Bir elmas kılıcımız falan yok mu bizim daha?
Yapalım bence bunu bölüm. Aa var, dokuz tane elmas var.
Yapalım. Ha tamam, elmas kılıç yapalım. Benim şey, hiçbir şeyim yok. Aa zırh. Ben boktan zırhları giymişim hep. Yazık bana.
Kanka. Kataloğu almışsın koymuşsun buraya.
Hadi bırak. Ha?
Kataloğu koymuşsun.
Ha orada.
Elmas.
Ama şu an işte bir işe yaramıyor. iki yüz elli point olmamız lazım ikimizden birisinde.
iki yüz elli şart mı?
Evet. Sağ, hard, hard diyecektim.
Şöyle. Sart.
Konuşamadım. Hard.
Hadi şundan da güzel bir şey çık.
Ben hangisini alacağım ki şu an?
Abi Creeper Furkan troll. Troll kafalı Creeper. Creeper.
Abi chest'i patlattı.
Ana.
Chest'i patlattı.
Kanka tipini gördün mü sen Creeper'ın?
Görmedim ben, görmedim.
Al koy o zaman sen şunları chest'e.
Bir kalbim var.
Kanka koy, ben de şey yapacağım.
Ya oğlum çok kötü oldu ya. Chest nerede? Aa chest bendeymiş.
Şu point'i de attım. Hı.
Dur sadece şunları koyayım da. Bu ne ya? Nedir kuvveti var?
Şimdi sana bir tane kılıç yapacağım değil mi?
Ne? Ya kılıç, aynen kılıç.
Abi Furkan.
Onlar nereden geliyor lan?
Diamond Dagger var bir tane, artı beş veriyor.
Yarım kalbim var. Ölüyorum. Öldüm. Öldüm. Öldüm, geberdim. Ya şimdi ben sana T P atacağım ama olmayacak ya.
Benim canım azalmıyor kanka, benim canım azalmıyor canım. Gel gel.
Ben giymedim. Ben de hiçbir şey giyili değildi o yüzden. Lan T P A'yı Emrecan yazıyorum ya.
Kanka bak şimdi şuraya koydum itemları.
Bulmuyor ya.
Abi game mode'dan C T L Q yapınca game mode'dan alıyor.
Bulmuyor şu an.
Abi yemeğini yaptın.
Tamam öyle yapma o zaman.
Aynen. Öyle yap. Zaten stick almış, stick'ten ne olacak? Furkan chest'e koydum bak oraya diamond falan. Başka ne alabiliriz?
Bende lag oldu şu an. Bende lag oldu.
Bekle işte hemen düzelmiyor. Sen de ben o zaman diamond kazma yapayım. Furkan.
Ne tamam tamam.
Crash girer diye korktum. Bundan önceki bölüm Crash. <laughs> Bu arada Texture Pack çok ilk packlerinden bir tanesi resmen. Aa.
Okey. Demin ses geliyor muydu sana hiç? Böyle başka bir ses?
Yo. Yo hiç gelmedi.
Ah iyi bari.
Texture Pack ilk texture packlerinden bir tanesi arkadaşlar. Ee, güzel bir pack'tir.
Bence de öyledir. Ama hiç bilmiyorum ki. <laughs> Güzeldir güzel.
Pekçi pekçi biliyor musun sen?
Ha?
Pekçi pekçi.
Pekçi ne lan?
Pekçi.
Pekçi. Peklerim var.
Pekçi geldi hanım.
Pekler yaparım pekçi.
Aa bak kalkan yapıyor bu. Tamam.
Ağzını kırayım. Ne oldu?
Aa senin zırhın yokmuş. Kanka hadi gidelim, millet sıkılacak.
Dur. Bekle tamam bir şey alayım hemen.
Hep macera istemişsiniz arkadaşlar.
Ee,
Bu bölümde macera yapacağız biraz. Tamam.
macera.
Yeniden.
Macera.
Oh yeah.
Batman Beyond mu olsam acaba ben?
Kanka direkt şuraya gidiyorum ben ya.
Nereye lan? Tamam sen yine kal ben gelirim.
Iron Man. Iron Man'in ayakkabısı ve gövdeli lazım.
Tamam işte onları yavaş yavaş yapacağız.
Çok şekil lan tipi. Kanka arkandaki şeye gel.
Ben de Batman Beyond olacağım. Batman.
Tamam ben.
Batman.
Kanka geliyor mu?
Geleceğim. Bekle. Sakin ol.
Kanka arkadaki de tam evin tam arkasında, kapısının tam arkasındaki şey.
Tamam.
Umarım crash vermez. Ne verdi?
Niye versin ki?
Kanka veriyor.
O bazen oluyor ya. Kastında falan oluyor genelde.
Aynen. Geldi mi ben gittim.
Tamam geliyorum.
Ayık ol tattım.
Şu nerede? Kapının ne tarafındaydı?
Tam arkası.
Tam arkası mı? Evin tam arkası yani.
Evet. Yes I can do.
Of, çok mantıklı.
What can yes do?
Haritada gözüktü. Geliyorum.
Direkt a-
Ana şans bloğu var zannettim şurada ya.
Şunu alayım. Abi bu boş boş. Gel.
Boş mu?
Yes.
Nasıl boş ya? E hani kırmamışız ki biz bunu. Boş olmaması lazım.
Kanka chest chest yok gel gel.
Zorluk neydi?
Zorlukta var, bana dalıyorlar, öleceğim, hiç canım azalmıyor ama.
Sen burada mısın ya?
Kanka T P at versene.
Oğlum bir şey değil mi? Ben sanırım başka bir yere gittim ha.
Kanka bana T P at, bana T P at.
Oğlum T P atarsam sen inanılmaz lag olacak şimdi.
Evet ama yapmak zorundasın kankacığım.
Sen neredesin acaba ya? Çok merak ettim şu an. Hadi sen orayı hallet, ben burayı halledeyim.
Kanka evin
Ben başka bir kuledeyim.
Tamam o zaman. Benim hiç canım bile gitmiyor. Bana vuruyorlar, ben hiç onları tınlamıyorum bile.
Aynen.
Tamam şöyle.
Aa kazmam yok benim ya.
Allah kahretsin ya.
Neyse ben bunları şey yaparım.
Ben Allah'tan kazma yapmıştım.
Bunları kırmadan halledeceğim ben.
Kanka beni çok etkiliyor bunlar ya. Aşağı düşürüyor.
Oğlum o çok sinir bozucu bir şey ya.
Vallahi canım gitmiyor ki hala.
Kaç pointim var?
Kanka iki yüz iki. Ya vurmayın bir vurmayın, kılıcımı harcıyorum ya.
Tamam. Olsa.
Aha bana bir tane daha point geldi, iki yüz dört oldu.
Oo.
Papi.
Şey olsa bir.
Aa ben en üst kattayım kanka.
Tamam bak şey onu. Ee, arkasından böyle merdivenle ben vuruyordum ya.
Kanka ben zaten canım fazla gitmiyor. Ben onu beş kalbim kaldı. <gasps> Abi.
<laughs> Ya.
Ama kanka aşağı düştüm.
Ya ya. Sus lan.
Kanka ama öldüreceğim.
Hadi yapabilirsin.
Furkan öldürüyorum.
Parmağım kırıldı yemin et.
Abi aşağı atacak beni.
Oğlum parmağım ağrıdı lan.
Blok hit yapıyoruz. Furkan benim iki kalbim var, onun on dokuz. Öldürdüm. Öldürdüm.
Helal be.
Şimdi açacağım da chest'i. Aşağı atıyorlar beni. Şu bir dakika mübarek dedim, bir dakika. Abi şu an ben game mode'dayım gibi.
Abi chestlerin hepsi boş ya.
Kanka.
Chestlerin niye hepsi boş?
Lan yanlış koydum. Şunu yiyeceğim arkadaşlar. Kanka sen bir şey mi patlattın?
Abi. Yo. Niye bir şey baslatayım ki?
Abi.
Ne oldu lan?
Tüm itemler parçalandı. Patlıyor abi, kule patladı.
Bir şey diyeyim mi? Biz aynı gole değmişiz. <laughs>
Yemin et.
Ben altındayım.
Allah kahretsin ya. Ben diyorum oğlum niye patlıyor bu?
Lan öldüm. Abi ben de diyorum üste doğru çıkıyorum, bir anda kule küçülmeye başladı.
Kanka şu an ses kayması oldu ya, neyse. Kanka biz ne yapacağız? Furkan.
Ses kayması olduğunu nereden aldın lan? Ha.
Kanka ben de kasma girdi de. Oğlum aynı yerdeymişiz biz.
<laughs> Selam.
Kanka bizim oğlum ay ben ne diyorum, diamondlar aşağı gitti, aldın mı onları? Bende var.
Oğlum demin yanındaydım lan.
<laughs> Yemin et.
Yanındaydım, bir daha ışınlandın.
Allah sen diyor bu chestler niye boş diyor ya.
<laughs>
<laughs> Allah'ım ya.
Allah'ım oğlum ya inanılmaz.
Gel gel bari bir şey düşmüştür aşağı.
<laughs> Çok değişik oldu ya.
Vallahi oğlum çok yalnız hissetmiştim lan kendimi.
Allah bu nasıl ne lan? Kork.
Kanka gel, düşen vardır belki.
<laughs> Lan bir anda dedim üste doğru çıkıyorum.
O blok lan her yer.
Bir anda küçülmeye başladı kule dedim. Ne oluyor? Üstte bir şeyler patlıyor.
<laughs> Kanka nasıl nasıl küçüldü bunu anlamadım ben.
Üstteki şeyi öldürmüşsündür.
Evet.
Tamam.
Tamam.
Öldürdüğün zaman böyle oluyor.
Harbi mi?
Günaydın.
Kankacım ama şimdi itemlar düştü, hiç alamadım chest'i. Aldım zaten şu an envanterimde.
Önemli şeyler zaten o şeyden çıkıyor. Senin kaç pointin var şu an?
Açıyorum. Oo Wonder Woman kanka al memeli. Lan!
<laughs>
Sen bittin oğlum. Oğlum çok korkunç tipin var lan senin.
Neredesin lan? Lan!
Öldürürüm, laga girersin bak Furkan.
Aa doğru doğru.
Sen istedin bunu.
Lan!
Sen istedin bunu.
Ne oluyor?
Ne oldu?
Sen kim? Ben mi seni öldürdüm?
Evet de kanka boş ver onu, gel yatakta mı uyuyalım.
Bir an şey olmuş. Lag oldu bende de hiçbir şey oldu. Abi ben gelirsem şimdi oraya lag olacak. Aha buldum nasıl geleceğimi.
Bahaneye bak bahaneye.
Uf, çok akıllıyım.
<laughs>
E geldiğim ev boş.
Kanka bekle geliyorum.
<laughs> Yataktayım uyuyalım deyince bir baktım yatak bile yok evde.
Kanka <laughs> nasıl yok lan?
Yalnız yataklar yok harbiden.
Patlamıştı.
Dur chest'e bakayım.
Patlamış. Patlamış yatak nedir biliyor musun?
Bilmem. Ay patlamış yatak deyince canım patlamış mısır çekti ha.
Kanka benim de patlamış yatak çekeceğim.
<laughs> <laughs> Oğlum bir tane daha yatak lazım lan.
Niye çocuğumuz mu oldu oğlum?
Ne alaka lan?
Kanka bir tane daha yatak diyor. Sığmıyor mu bir tanesine?
Bir tane de, bir tane yatakta mı yatacağız oğlum? İki tane yatağımız yok.
Of, iskeletler savaşıyor. Hı. Bir dakika kanka. Geldim ben, evdeyim.
Tamam.
Neredesin?
Evdeyim.
Biliyorum. Geldim. Şimdi dokuz tane...
<laughs>
Çok korktum lan. Furkan. Kanka Thor'un Tunişi çıktı.
Tuniş ne lan?
Tuniçi.
Abi bu etrafı kırarak gelmiş ya.
<laughs> Şunu açayım.
Ben direkt eve ışınlandım. Şimdi dur şu poşet moşet zarf.
Tamam. Abi şurada ben bir şey gördüm daha demin.
Oha lan, Thor iki çıkmış. Oğlum bu çok fena ha.
Bu ne?
beş baksana, tier beş. Dırırı.
Kanka ben bunu koydum, kıramıyorum.
<laughs> Bak lan.
<laughs> Ha tamam. Bu arada hani senin şuraya koyduğun bir şey vardı ya. Yukarı doğru gidiyor, X P hız veriyordu.
Aha.
Onu ben yanlışlıkla kovayla aldım ve kovaya gelmedi.
<laughs> Allah'ım ya.
Ve adını da bilmiyoruz şu an.
Olsun oğlum, dursun ya. Önemli bir şey değil herhalde.
İşte git.
Önemli miydi ya?
Oo, Tier beş Wonder Woman. Şimdi bu bölüm bunu yaptık.
üç yüz elli kaç pointin kaç?
iki yüz altmış.
Kaç?
iki yüz altmış.
Ha iki yüz elli geçmiş, tamam. Dur.
Nasıl yapacağım?
Katalog nerede katalog? Bak kataloğu bekle. Kataloğu aç en başta bak, intro, intro mudur nitro mudur öyle bir şey var. En sol en üstte. Ona tıkla.
Evet, introduction tıkladım.
Bak orada böyle e, büyü masası gibi bir şey var.
Evet.
Onun üzerine tıkla, sağ tıkla falan. Geldi mi?
Hayır.
Geldi lan.
Geldi evet. Puan gitti de ama.
Tamam. Onu şimdi şu yere koy. Puanın gidecek tabii oğlum.
Nereye?
Şuraya koy bir yere. Düzgün bir yere koy da. Heh tamam. Şimdi bak.
Hı.
Güzel istemediğimiz şeyler. Bekle bir dakika.
Kanka bir serverdan ya da çıkma oğlum. Direkt burada ben spawn point çekiyorum ya. Çek kanka.
Ne oldu anlamadım ben.
Direkt buraya spawn point çek de.
Ben zaten buradayım oğlum, yatak. Spawn çektiydik ya zaten.
Time set de çekiyorum. Hiç uğraşmıyor kanka. Heh.
Tamam. Şey ee, şimdi biz şunu tamamlamayız. Şunları al, şunları, şunu al. Dur. Tamamlayacaklarımızı sana sorarım.
Eski skinim be, duygulandım. Hı. Kanka hadi ne yapacağız buraya şimdi?
Şey, Green Arrow yapar mıyız?
Kanka yaparız, o kolay ama kolay hero değil mi?
Yok lan, o kadar da kolay değil, manyaksın ya, manyaksın ya.
Onun yayı falan da vardı.
Joker'i yapmayak ya, kötü. Aynen, onun yayı falan da vardı bizde.
Şey çok güzel bak.
Hulk'u yaparız, Hulk dursun.
Wonder Woman var, Wonder Woman. Iron Man de çok güçlü ha.
Wonder Woman mı? Ha, hangi?
Martina Manha Manhunter de çok güçlü.
Ne güçlü değil sana göre ya.
Hulk çok güçlü kanka, Hulk.
Ana, Green Arrow'un bir tek ayakkabısı kalmış yapabil yapacağımız.
Yemin et.
Evet.
Green Arrow. Vardır lan.
Satıyorum bak her şeyi.
Sat sat.
Onlar yapacağım gerisini
Ne verecek ki bize?
point verecek.
Green Arrow'un ayakkabısı vermeyecek mi?
Bakalım kaç point. Oha ne alaka lan.
Kaç verdi?
Dur hepsini atıyorum teker teker.
Lan dur.
Kendine gel Furkan. Oğlum sen Hulk'ı niye Ha, Donatello'ymuş.
Çık lan. Hulk atmıyordum oğlum. Attı mıydım lan?
Kanka.
Yok oğlum, Hulk'ın bir tane daha kafası var. Onun bir tanesini at.
Ghost Star atayım mı Ghost Star?
Neyi? At ya, onlar güzel değil.
Abi yanlışlıkla çoğalttım yine ya, at.
Hulk'un kafası bir tane daha var. Şu Hulk'un kafasını da atayım.
At.
Tamam.
Spider-Man.
Şimdi o şeyi, kataloğu bana versene be. Spider-Man'i yaparız ya. Spider-Man güzel oluyor.
Bir dakika kanka.
Heh.
Geldim. Ee, umarım burayı kırpmayı unutmam.
Niye ki?
Kanka kan webcam çıktı.
Harbi mi?
Has siktir.
<laughs> Nasıl becerdin lan? Nasıl becerdin bunu?
Ne yapacağım?
Bilmiyorum.
Webcam çıktı ya. O zaman biz burada videoyu kapatalım. Ama umarım orayı kaydetti.
İnşallah. Kaç dakikalık oldu video?
Aynen kaydetmiş. on yedi dakikasını kaydetmiş webcam. Abi oturdum ya, kabloya değdim çıktı ya.
Tamam. Bu arada ben Batman Beyond'u tamamladım.
Tamam kanka. Bu arada beyler webcam çıkınca, yani bahaneyle video kapatma demeyin. Ee, webcam çıkınca e, kapandı otomatik olarak. O yüzden şimdi şu an sadece Furkan var ekranda karşınızda.
Sadece ben baş başayım.
Şimdi kendisini gösteriyor değil mi?
<laughs>
Kendisi. <laughs> Ee, bunun için özür dilerim sizden. Hemen ka- zaten on yedi on sekiz dakika falan az bir süre değil cidden Modlu Survival için.
Lan gayet güzel. Mochi'yi de tamamladık. Bak Batman Beyond'u tamamladık.
Aynen Batman'i de tamamladı.
Gayet güzel.
Ben de Iron Man'i tamamlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Ee, bir dahaki bölüm ne yapalım onu yazarsan cidden çok mutlu oluruz. Böyle kuleden başka ne yapalım. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Furkan sen benim yerine el salla. Hadi. <laughs> Bay bay.
<laughs> Salladıydım zaten hani bir daha salladım hadi.
<laughs> Bye.